Lahanaları böyle ince ince doğradım. Böyle e, elma sirkesini de aldım. Elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur, hiç fark etmez. Bunu ben göz kararı koyacağım ama bir fincan kadar olacak. Kahve fincanı arkadaşlar. Bir kahve fincanı elma sirkesini koydum. Ve elimle bunu mıncıklayacağım, böyle iyice ovacağım. Çok fazla sirke koymayın. Sonra çok yumuşar içerisinde. Yani çok sulu sulu olur daha doğrusu. Çok az sirkeyle bile durabilir. Aşırı sirkeli yapmayın. Bunu şöyle avucunuzda, e, tuz da katmadım ben buna. E, tuzlu sevmiyorum çünkü tuzlu yemiyorum ben salataları. Şöyle avucunuzda bu sirkeyle bir güzel mıncık. Bir kaşık alıyorum ve salata sosumu yapmaya başlıyorum. Öncelikle limonu ikiye kesiyorum şöyle. Ve elimle hemen şöyle pratik yapalım arkadaşlar. Her şey pratik. Çekirdeklerini alıyorum. Tabii ki siz bu şekilde yapmak istemiyorsanız limon sıkacağından da sıkabilirsiniz. Çekirdeklerini alalım şöyle. Nar ekşisi. Size e, ölçüyle göstermek için yapıyorum böyle. Bir iki yemek kaşığı nar ekşisi şöyle. iki yemek kaşığı nar ekşisini koydum. İçerisine bir, iki, üç yemek kaşığı da e, zeytinyağı koydum. Çünkü bu salatama da kullanacağım ben zeytinyağını ve bu sosu. E, sonrasında Şöyle iki yemek kaşığı da sirke ekledim. Ben bu sosumu iyice karıştırıyorum şimdi. Evet, salatama koyacağım sosum hazır. İsterseniz bunun içerisine biraz da e, nar ekşisi koyduk. Evet, sosum hazır. Şöyle kenara alıyorum. E, rendeyle yapıyorum. İsterseniz siz robotla da yapabilirsiniz. Ben şu anda makine kullanmadım. Elimle rendeyle yapacağım. E, turpu rendeleyerek başlıyorum. Rendenin iri gözüyle yapıyorum. Şöyle turplarım hazır. Şimdi sıra havuçlarda. Evet, salata malzemelerini rendeledim. Ee, şimdi sosunu dökeceğim. Öncelikle şu e, lahanamızdan da koyalım kenarına. Sonra karıştıracağım bunları arkadaşlar. Şöyle. Böyle güzel bir salata oldu. Şöyle yapalım. Şimdi bu sosumu da bir, iki, şöyle üç, dört kaşık kadarını buraya dökeceğim. Burada iki kaşık kaldı. iki kaşığı da bu salatama kullanacağım. dört kaşık e, sosumdan döktüm buraya. Şimdi burada kalan narlarımı üzerine atıyorum. Bir kase narı atacağım hepsini. Şöyle. Ve ben bu salatayı şöyle güzelce karıştıracağım.
Muhteşem bir salata oldu arkadaşlar. E, bu salatayı balıklarımızın yanında, balık yemeklerinin yanında, makarnaların yanında, pilavların yanında, her türlü yemeğin yanında bu salatayı kullanabilirsiniz. Bu tarz salataları mutlaka, e, sizler de yapıyorsunuzdur. Ama ben yine de bir hatırlatayım dedim. Evet, mevsim salatam hazır arkadaşlar. Evet, bu salatam hazır. Bunu şöyle kenara alıyorum. Bu ikinci yaptığım, e, dolaba koyduğum salatanın kırmızı lahanayı şöyle alıyorum. E, burada kalan iki kaşık sosu da lahananın üzerine gezdiriyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum bunu da. Bunu bu şekilde de tüketebilirsiniz. Sadece böyle. Ama içerisine birazcık maydanoz atarsak, e, çok daha güzel olacak. Şöyle. Bunun içerisine nar da koyabiliriz arkadaşlar. Nar da atabilirsiniz. E, ama ben nar koymayacağım. Bugün bu şekilde olacak. Benden size fikir. Nar koyabilirsiniz. Şöyle servis tabağıma da alıyorum. Ve, e, benim tariflerimle yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle iki tane salata yaptım sizlere. Buyurun, afiyet olsun. Salatalar hazır arkadaşlar.